Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam İ A C seri, serimize devam edelim dedim. İ A C çıkarma serisi beşinci bölümden herkese merhabalar. Devam ediyoruz serimizden. Stinger'ı keseceğiz şimdi. Bakalım İ A C verecek mi vermeyecek mi göreceğiz. Arkadaşlarımız da geliyor. Tabii ki de V S F klanı her yerde. Her yerde varız. Şükürler olsun ki yirmi üç seviye sıfırdaki serimizdeki gemimiz. Dedim bununla gireyim bari çekeyim videoyu. Biraz değişiklik olsun. Hem de biraz farklılık iyidir hocam. Bakalım bir artık keselim. Çöpümüzü çıkartalım. Buraya geçelim bize şöyle. Can atalım arkadaşımıza patlamasın. Vuruyoruz mis gibi. Bu yaratığın dediğim gibi kalkanı zor bitiyor. Sonra derbi puanına geçiliyor. Biraz yani bizi eziyet yapabiliyor artık. Şu an gemide hiçbir şey yok tabii ki. Tüm yük arkadaşlarımıza bindi ama olsun. Biz elli bin yüz bin atıyoruz gene yani. üç beş vuruyor gemimiz. N P C bari Agustus'tan alsaymış iyiymiş. Neyse plus'ını az kalmış geminin. Bir Soles Plus alırız bu gemiye. Kalkanı şu an yarıya indi. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Tek gemi zaten on beş dakikada mı yirmi dakikada mı kesiyor herhalde. üç gemiyiz işte. Süre biraz kısalıyor. Zaten İ A C videoları kısa bizim. Böyle kısa sürer bir ihtimal. Şu anlık başlangıçla birlikte bir üç dakika olmuş. Yaratın kalkanın üçte birini aldık galiba. Yapıştırıyoruz. Size elimize vurmuyor tabii ki bir türlü. Yapmış durumda. Gel bize vur. Gitme artık. Bana niye vuruyorsun? T L vur, T L. Bu arada beş dörtlü Stinger'ı değerlendirin hocam. Boş gördükçe iki saatte bir çıkıyor çünkü. Gelip iki dakikanızı ayırıp bence kesmenizde fayda var. Hem iyi aç alırsınız ya da oil alırsınız. Yani bence kaçırmayın yani. Hele ki arkadaş grubunuzda varsa toplayın gelin hocam. Daha hızlı keser. sekiz kişiye kadar çöp atıyor. Hitfire gibi hocam. beş dört atlayacaksın. Gümüş anahtarını yapıp geleceksin buraya. Keseceksin yaratığını. Bakacaksın keyfine hocam. Bu arada daha hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Discord kanalımız keşfetti mesela. Artık DarkOrbit yazdığınız zaman Discord'da çıkıyoruz mesela. Mereog yazdığınız zaman çıkıyorum. Yani Discord'umuz artık yani baya bir globalleşti. Çünkü üye sayımız bin altmış kişi oldu. Siz de burada bulunun hocam. Sohbet edeceğiz. Her serverda insan var çünkü. Yani kaçırılmaz bir fırsat aslında baktığınız zaman. Yeni başlayacaksın, sonradan başlayacaksın, tavsiye alacaksın, etkinlik gelecek konuşacaksın. Kimseyi bulamıyorsun oyunda. Ne yapacaksın? Discord'umuza gelip genel sohbete yazdığın zaman ben cevap veririm. Yardımcılar cevap verir. Oyundan insanlar cevap verir. Yani en azından kalabalık.
Çok <laughs> konuştum galiba ama gene de olsun. Instagram hesabımız var. Orayı takip edebilirsiniz. Bazen orada hikayeler atabiliyorum güzel. Bakalım verecek mi? Kolay kolay vermiyor ama şanslı gününüz. Bir de çok kesen olduysa o gün belki çok kimseye vermemiştir. Size denk gelir verir. Bakalım. Bekliyoruz. Dın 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 dın. Şöyle can atalım. Vurmaya devam ediyoruz. Bu arada yeni etkinlik videolarını nasıl buldunuz? Yani sarıyor mu, sarmıyor mu? Şimdiden onu da aşağı yorumlara yazın hocam. Bilmiyorum, böyle beşinci üçüncü gün gibi videolarımı çeksem diye oyunda, çünkü artık çekecek bir şey kalmadı baktığınız zaman. Yeni etkinlik geldiği için de onu çekebiliyoruz mesela. Her gün gidip günlük ne yaptığımı ya da günlük iki üç dakika takıldığım videolarımı atsam diye düşünüyorum. Yani yarım saat her saat midfire kesmeye çalıştım. Bugün şu kadar adam kestik, bu kadar şey yaptık gibisinden videolar mı çeksem? Ya bunlarla ilgili yorumlarda bulunun hocam. Bu oyunda fazla yapacak bir şey kalmadı baktığınız zaman. Çünkü her şeyi bitirdik biz oyunda. Yani kalkanı bitmek üzere. Yaratığın az kaldı. Patlamıyordu. Bir roket attı gibi sanki. Cebelleşiyoruz gibi duruyor yaratıkla ama yaratık cidden çok sağlam. Bak kalkanı var yetmiş milyon zaten. seksen beş milyon da deri puanı var. Argesi tam büyük ihtimal yaratığın arkadaşlar. <laughs> Argesi tam olunca böyle oluyor işte. Siz de argenizi tamamlarsınız. Mükemmel olabilir. Ama benden artık gider misin? Patlatacağız mı beni yani? Buradan cam basalım kendimize. Oh my god. Güzel, oyun bir laga girdi ama kalkanı bitmek üzere, iki milyon kalmış. Sonra darı puanı kalacak gibi eritiriz diye düşünüyorum ondan sonra. Evet, kalkanı bitti. Şükürler olsun. Şimdi darı puanı kaldı. Biraz daha seri erir diye düşünüyorum. Enerji transferi şart hocam. on beş dakikalık bir enerji transferi açtık. sekiz dakika kalmış. yedi dakikadır vuruyoruz yaratığa. Video beş buçuk dakika düşün. Vur babam vur. Gene zehirlemiş. Hemen biz emamızı atalım. Zehirden kurtulalım. yirmi bin yirmi çok uzun vuruyor. Görüyorsunuz daha hızlı erimeye başladı. altmış dört milyon canı kaldı.
Güzel. Nice. Kalite roketimiz de yok, atalım ya. Gemimiz o kadar kötü durumda. Şeyle yapınca gemiyi fazla bir şey de yapmayınca geminin içi boş kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bunları R birlerden de yollayalım bari. Gariban paket. <laughs> Nice. Yolladık hocam bunları da. Oh. Bence iyi aç atacak bu bölümde. Güzel olacak bence diye düşünüyorum. Geminin iyi eksiği var. Gemimiz zayıf. Oyun bize acıyıp atacak onu bence. Kafkas lazer atarsa daha güzel olabilir tabii. Çünkü atma ihtimali sıfır buçuk mu öyle bir şey galiba. Yani yüzde bir bile değil. Bakalım. Kafkas lazerini fullesem mi diye düşünüyorum bazen. Çünkü çok mantıklı da geliyor bazen. Mantıksız da geliyor. Hatta bakalım şuradan silahlarımızdan. Görüyorsunuz. Yani fullenebilir aslında baktığınız zaman. Yani çünkü N P C'lere yüzde on beş daha fazla hasar veriyor. Tüm N P C'lere verdiği için yani o hasarı çok büyük avantaj sağlıyor aslında. Yaratıklar vuracak. Kapı yaparsın mesela, Kafkaslarla yaparsın. Düz hasar olarak fazla vuracak. Fantezi artık yani. Oyunun şeyleri fantezi arkadaşlar. Hiç daha full Kafkas lazerli gemi görmedim. Yani bir iki tane video için yapan varsa vardır. Onun harici yok. Acaba diyorum sıfırdan bir gemi açıp Kafkas lazerlerini fullleyip öyle mi takılsın? N P C full N P C gemisi. Tüm Soles gemisinin N P C hasarlarını dizeceksin. Oo, akar gemi bana. Patlamasına çok az kaldı. Hadi bakalım. Sizce düşecek mi? Düşmeyecek mi görelim. Hadi ya. Ama aşağı çekin şu yaratıcı şimdi. Çöplerimiz içeride kalacak. Artık patlayacağını anladı yavaştan artık. Can çekişiyor. Kuyruğuna basıyoruz çekirgenin. Hadi. Patla artık. Derken canı daha on dokuz milyon olan yaratığımız. Hadi bakalım. Gidecek inşallah. Özelliğimize bakalım. beş dakikası kaldı. on dakikadır kesiyoruz bu arada. Yani tek kişi yarım saat ortalamadan biraz uzun sürebilir. Vurmaya devam ediyoruz. Özelliğimizin dakikası üç dakika. Güzel hocam. Hadi.
Lan oğlum bende misin sen? Oraya gitmesin, oraya gitmesin. Çöpümüz kalır falan. Sen çek. Hadi patlayacak. Hadi dört milyon, dört milyon. Gidiyor. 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 Hadi lan. Sizce verecek mi vermeyecek mi? Çok heyecanlı. Çöpümüz düştü. Bakalım alalım. İhtiyacımızı alabilecek miyiz? Bakalım verdi mi? Vermedi be. Öf be. otuz ne o? İzokorot verdi gene. yetmiş beş. Karagümrük sikkesi verdi. beş bin durdum verdi hocam. Yani idare eder bu sefer ama verseydi daha iyi olurdu bizim için. Neyse bu sefer vermedi. Abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.